Melek Hanım bir kahve ikram etseydik size.
Sağ olun, çocuk bekler.
Ne oldu Melek, bu ne hal?
Melek, Melek bek. Anne ne oluyor yine? Melek dur. Melek bekle, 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 bekle.
Ne oluyor ayol?
Abla kardeş bir şey oldu aralarında herhalde. Nasıl gidiş bu böyle be?
Allah Allah.
Melek bekle. Melek. Melek, Melek bekle, Melek.
Tamam, bırak ya.
Ne oldu? Hülya ile ters bir şey mi oldu?
Bahar'ın velayetini alacakmış. Nüfus kağıdında kendi adını yazmasını istiyormuş. Ben bunun arkasından ne gelecek biliyorum. Alacak çocuğumu benden.
Yapmaz öyle şey. Yani Bahar'ı üzecek bir şey yapmayacağından çok eminim ben.
Büyük kararlar almış. İçinde yepyeni, hiçbir yalanın olmadığı bir hayat kuracakmış.
E bu anlaşılır bir şey. Yani Bahar için de iyi kendi öz annesinin soyadını taşıması. Bu siz ayrılacaksınız anlamına gelmiyor ki Melek. Hem doğru söylüyor. Artık yalanlar içerisinde yaşamayalım. Yaşadık da ne oldu bu saate kadar?
Hüseyin, benim o çocuktan başka hiçbir şeyim yok, anlıyor musun? Hiçbir şeyim. Gözü doymuyor. Alacak çocuğumu benden, biliyorum.
Melek yapma. Lütfen.
Hüseyin Bey, yardımcı olabileceğim bir konu var mıdır acaba?
Var Arda. Ben 12-13 yaşlarımda hep bu merdivende otururdum. Beni o yıllara ışınlayabilir misin?